Merhaba, bu Ali. Ali çok sevdiği Zeynep'e doğum gününde onu gerçekten mutlu edecek bir hediye almak istiyor. Ancak o çok seveceği hediyeyi nasıl bulacak bilmiyor. Zeynep'in doğum günü de oldukça yaklaşıyor. Kısa sürede Zeynep'in gerçekten çok seveceği o hediyeyi bulmalı ama nasıl? Ali tam da bu sırada GiftX'i keşfediyor. Ali artık çok mutlu. Çünkü GiftX sayesinde Zeynep'in gerçekten çok seveceği ve ihtiyacı olan hediyeyi kolayca buldu. Zeynep internette görüp beğendiği ürünleri GiftX listesine ekleyerek dilediği arkadaşıyla paylaştı. Ali bu sayede Zeynep'in tam da istediği o ürünü GiftX hesabında kolayca gördü ve satıldığı siteden hemen satın aldı. Siz de sevdiklerinizin neler beğendiğini öğrenmek ve onlara ne alacağınızı kolayca bulmak istiyorsanız hemen GiftX hesabınızı oluşturun, arkadaşlarınızın neleri beğendiğine göz atın.